Merhaba arkadaşlar, ben Derin'in odasına çiftlik kurdum. Bakın arkadaşlar, atımız var, eşeğimiz var, kuzumuz, ineklerimiz, tavuğumuz ve köpeğimiz var. Acaba Derin bu çiftliği gördüğünde ne yapacak? Derin! Derin! Bak! Bak annem, ben ne yaptım? Allah, ne yaptın Derin? Yıktın ortalığı. <laughs> Sakin ol anneciğim, heyecan mı yaptın? Bak anneciğim, ben ne yaptım? Çiftlik yaptım. Evet, baksana çiftlikte neler var. Neler var Derin, saymak ister misin?
Evet.
Say mı?
Evet.
<laughs> Sayı sayma, hayır. Çiftliğimizde neler var? At var, köpek var. Başka neler var? Bak bakayım. Hangilerini tanıyorsun? Söyle bakalım anneciğim. Şu ne?
Aha.
Bu ne? Bu ne?
Eşek.
Evet, doğru bildin. Bu ne? Mö. Peki bu ne?
Su.
Peki bu ne Derin? Aa, kedi nerede Derin? Kedi nereye çıkmış baksana. <laughs> Evet, bakıyor. <laughs> Derin, hav hava bak uyumuş. Bak hav hava bak uyumuş. <laughs> Çiftliğini beğendin mi? Evet, hav hav uyumuş Derin. Derin, bu hayvanlar bizim evimize gelse ne yaparsın? Korkar mısın? Gerçek. Dinozor mu? Dinozor mu gelsin evimize? Gelsin mi? Bir hayal edelim mi? Dinozor gelse mesela şuraya, şuraya dinozor gelse ne yaparsın? Bir düşün bakayım. Ay Derin, evimize dinozor gelmiş. Ne yapacağız? Aa Derin, bence hayalden Hemen çıkmalıyız. Dinozor evde olmaz, bu bizi yer. Ay Derin, dinozorun hayali çok kötüydü değil mi? Gelmesin evimize dinozor değil mi anneciğim? Korktun mu? Ay gelmesin dinozor bizim evimize. Acaba... Ay sen gerçekten korktun. Bir daha hayal etme tamam mı dinozoru? Peki anneciğim. Peki hmm, evimize eşek gelsin mi? Ay <laughs> çok mu etkilendin anneciğim? Kıyam. Derin eşek gelsin mi evimize? Hadi bakalım, düşün bakalım. Hayal et bakalım. Evimize eşek gelirse nasıl olur? Düşün bakalım. Derin şu anda eşek senin yanında. <laughs> Evet sana bakıyor. Ay ay suratını yaladı Derin senin. Ay inanmıyorum. <laughs> Derin. Şimdi kedi mi gelsin yoksa hav hav mu gelsin Derin? Hangisi gelsin? Kedi. Hadi bakalım hayal edelim kediyi. Böyle hmm. Derin. Kedi gelmiş ya, patilerini yalıyor. Aslında çok da fena olmazmış Derin evimizde kedi. Ay bu kedi sağına soluna bakıyor. Acıktı mı acaba bu kedi Derin, ne dersin? Bak orada Derin. Kedi orada. <laughs> Geliyor kedi sana doğru. Kediye bay bay. Derin ya, bizim evimizde hayvan falan olmasın gerçek değil mi? Biz oyuncaklarıyla birlikte oynarız ama gerçekleri gelmesin. Nerede kediyle hav hav? Aa gittiler mi? Oraya mı gittiler? Ay kıyam. Evet, mama mı istiyorlar? Aa, ne mama yapacaksın kediyle hav hava? Bebeş mi? <laughs> Derin. Baksana ya, çok güzel oyuncaklarım var. Çiftlik yaptım ben. Evet, çiftlik yaptım. Arkadaşlar bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.